Şanlıurfa'da motosikletli Yunus ekipleri Balıklıgöl kavşağında asayiş uygulaması gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde şüpheli görülen araçlar tek tek aranırken sürücülere ise GBT kontrolü yapıldı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü tarafından Kurban Bayramı öncesi vatandaşların huzurunun, suçların önlenmesi ve kamu düzeninin devamının sağlanması, şüpheliler ve suç unsurlarının ele geçirilmesi amacıyla denetimlerine gece gündüz aralıksız devam ediyor. Buna göre Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı motosikletli Yunus ekipleri akşam saatlerinde Eyyubiye ilçesinde bulunan Balıklıgöl Kavşağı'nda onlarca ekibin katılımıyla asayiş uygulaması yaptı. Balıklıgöl Kavşağı'nda uygulamada yüzlerce araç ile çok sayıda kişinin kaydı sorgulandı. Aynı zamanda araçlar ve şahıslar tek tek detaylı şekilde arandı. Saat 21.00'da başlayan uygulama saat 22.00'a kadar devam etti.
O suydu değil mi kardeş? Ha, tamam.